Middlesex, Jeffrey Eugenides'ten. İstanbul TÜYAP'tan almışım. Ben bu kitabı Psikolog Okuyor'u da bildiğinizi düşünüyorum. Yine gerçi kendisi şu anda YouTube'da içerik üretmiyor. Instagram'da daha aktif. Orada içerik üretiyor. Hem kalem ağırlıklı da içerik üretiyor artık böyle. Kitap da var. Onu oradan takip ediyorum şu anda. Onun çok sevip önerdiği bir kitap. Ölmeden önce okumanız gereken bin bir kitap listesi var. Bu kitap o listenin içerisinde. Kuşaklar boyunca ondan ona ondan ona geçip sonunda küçük bir kızın Calliope Stefanides'in bedeninde çiçeklenmiş bozuk bir gen hikayesi bu. Genin yolculuğunun sonlandığı yerde Calliope'nin kendi yolculuğu başlıyor. Karşısında ise o yaman soru: gerçekte kimiz ve nereden geliyoruz? Ve böylece dinlemeye başlıyoruz. Stefanides ailesinin Osmanlı Bursa'sından Henry Ford'un Detroit'ine uzanan çağın tüm gelgitlerinden nasibini almış seksen yıllık büyüleyici öyküsünü. Kozahan, İzmir yangını, Amerika'ya göç, fabrika dumanları altında kıpırdanan Detroit, içki yasağı, ayaklanmalar, yeni fırsatlar, sonunda birleşip Calliope'nin Stefanides'i oluşturacak tüm parçalar şeklinde etkileyici bir arkayası var bence. Psikolog Okuyor Başak da çok severek önerdiği için bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Kalın bir kitap ama yine de okuma listeme almak istediğim, öncelik vermek istediğim kitaplardan biri.